Canım, canım. Hadi bari sen kurtul bu hapishaneden ha. Hadi gel.
Sıdıka! Kız! Sıdıka! O kuşun kafesinde ne oldu kız? Nerede kuş?
<laughs> Abim yemiştir.
Bana bak, dalga geçme. Ben komşuya giderken o kuş kafesin içindeydi Sıdıka. Cevap ver.
Ya ne bağırıyorsun be? <laughs> Kuş eskidi değiştireceğiz diyen sen değil miydin? Babam götürmüştür belki. Yerine böyle sıfır kuş filan alacaktır ha. Ya da ne bileyim istavritle takas edecektir belki.
Ne yaptın kız kuşa? Ha? Ha?
Ya!
Ha?
Kuşu bozup yastık yaptım anne. Çeyizime kuş tüyü kırlent.
Dalga geçme kız. Akşam baban gelir seni o kafese koy. Sen de duvara asar görürsün gününü o zaman. Ha?
Ha, tamam biz de kuşla öyle anlaşmıştık zaten. O benim yerime gezip tozacak. Ben de kuş gibi kafeste oturacağım böyle. Çek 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 çek. <laughs> Belki kitap fuarındadır şimdi kuş ha. Oradan tiyatroya gider. Arkadaşlarıyla kahve içer, konuşur. Şimdiye insan bile olmuştur belki ha.
Çok iyi Sıdıka. Akşam babana da aynen böyle anlatırsın kız. Ha? Pabuç dilli karı. Hı?
Ben bu elin ayrısı kuşu uçunu bunu
Baban diyor ki o kuşu niye saldın? Kitap fuarında bok mu var? Yediğin dayak yetmedi mi?
Yetmedi. Bir tane at çekiyor.
Tamam. Yanlış söylemişim. Kitap fuarında bok mu var? Dayak yemek hoşuna mı gidiyor?
Ya baba ya bak öyle değil aslında.
Hadi hadi hadi.
Hı. Tamam anladım. Baban diyor ki böyle çekilsin karşımdan, yıkılsın, cevap vermesin diyor.
Safiye.
Hı, buyur Zekeriya.
Pijamamın üstü.
Anladım yavrum. Öf, öf. Baban diyor ki pijamamın üstünü getirin.
Gecire pijamamın.
Babacığım, babacığım beni duyuyor musun? Baba, baba. Ya bir şey soracaktım da onun için rahatsız ettim.
Ne?
Ya acaba Associated Press diyebilir misin ha?
İşte bak.
Ha? Bak Associated Press bir söylesene.
Tamam. Tamam.
Zekeriya. Zekeriya.
Associated Press.
Ne? Zekeriya! Zekeriya!
O kuşu saldı buraya bırak beni.
Zekeriya!
Susma.
Susma diyorum kadın. Bırak onu.
Oh, Zekeriya.
Nerede bu kız? Nerede diyorum sana?
Sevgili günlük. Öncelikle bozuk yazı için özür dilerim. Kalemi bıçak tutar gibi tutup yazıyorum bu satırları. Öfkeliyim, stres yüklüyüm. Çeşitli dışarı çıkma eylemleri annesi tarafından engellenmiş bir kızım ben. Zaman zaman ailemden şüphe ediyorum. Üzerimde gizli bir deney yapılıyormuş gibime geliyor ya. Hayatı boyunca evden dışarı çıkmayan bir genç kızın bu yüzden kullanmadığı organları zaman içinde işlevini yitirip körelir mi konulu bir projenin deneyi olma ihtimalim çok yüksek. Günün birinde evrim geçirip yastık olursam hiç şaşırmam. Tabii ben yastık olursam sen de sevgili defterim bir süre sonra kullanılmaya kullanılmaya gazoz kapağına dönüşebilirsin. Bunda gülünecek bir şey yok. Olur mu olur. Bak gülme, zaten sinirliyim. Gülme ulan. Ağaç olduğun günleri ne çabuk unuttun. Cevap veremiyorsun tabii, yan ürün, odun şeysi. Gülme ulan, al sana al.